Merhaba arkadaşlar, Bitget borsasının Türkiye kullanıcılarına özel yeni etkinliği ile 500.000 Shiba kazanabiliyorsunuz. Bu etkinlik sadece 60 saat sürecek ve 10 Kasım 23.59'da bitecek. Yani 10 Kasım 23.59'a kadar bu etkinliğe katılmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu etkinlik içerisinde iki şekilde kazanç sağlayabiliyoruz. Birincisi, yeni kullanıcılar için Bitget borsasına kayıt oluyorsunuz ve daha sonra en az 20 dolar değerinde yatırma işlemi yapıyorsunuz. Para yatırdıktan sonra alsat yapıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapıyorsunuz ve yapmanız gereken bu kadar. Bu görevi tamamladığınızda 500.000 Shiba kazanabiliyorsunuz. İkinci kazanç yolumuza bakalım. Buna herkes katılabiliyor. Arkadaşlarınızı davet ederek 500.000 Shiba kazanabiliyorsunuz. Tabii ki her arkadaşınız için, yani ne kadar çok davet ederseniz o kadar Shiba kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Arkadaşınız kaydolduktan sonra en az 20 dolar yatırıp herhangi bir alım satım işlemi yaptığında 500.000 Shiba kazanabiliyorsunuz. Yani kayıt olan arkadaşınız etkinlik 1'deki görevi tamamladığında siz de para kazanıyorsunuz. Bu görevi tamamladığınızda buna da katılabilirsiniz. Bu göreve herkes katılabiliyor. Bunun için yeni kayıt olmanız gerekiyor. Şartlar ve koşullara bakalım. Bu kampanya sadece Türkiye kullanıcılarına özel. Etkinliğe katılabilmemiz için bu butona da tıklamamız gerekiyor. Bu sayfanın linkini aşağıya bırakacağım. Kayıt olup görevleri tamamladığınızda buradaki butona basabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ödüller etkinlik bittikten sonra 7 iş günü içerisinde dağıtılacak. Şimdi arkadaşlar aşağıya link bırakacağım. Oradan bu sayfaya geleceksiniz. Buradan kayıt ol butonuna basıyoruz. Daha sonra buradan e-posta adresimizle veya telefon numaramızla kayıt olabiliyoruz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Daha sonra şifre belirliyoruz ve kayıt ol butonuna basıyoruz ve kayıt oluyoruz. Kayıt olduktan sonra giriş yaptığınızda bu sayfaya geleceksiniz. Buradan varlıklar bölümünden yatır bölümüne giriyoruz. Ve buradan istediğimiz kripto parayı seçiyoruz. Örneğin Tron yatıracağımızı varsayarsak bunu seçiyoruz. Ve burada bize bir yatırma adresi veriyor. Bu adrese 21-22 dolar değerinde bir kripto para atıyoruz. Tron seçtiğimiz için Tron atıyoruz ya da herhangi bir kripto para seçebilirsiniz siz. Daha sonra spot bölümünden alsat işlemlerine giriyoruz.
Gördüğünüz gibi spot işlemlerde sıfır ücret yazıyor. Yani komisyon ücreti de ödemiyorsunuz. Tron üzerinden gittiğimiz için Tron'u seçiyorum. Daha sonra buradan satmak istediğimiz miktarı girerek satabiliyoruz. Daha sonra geri alabilirsiniz. Yatırdığınız miktarı çek bölümünden tekrar çekebilirsiniz. Yatırılan paranın kalması yönünde bir koşul bulunmuyor. İşlemleri yaptığınızda görev tamamlanacaktır. Fakat isterseniz siz yine de parayı hesapta tutabilirsiniz. En azından etkinlik bitinceye kadar daha garanti olsun istiyorsanız. Bu koşulları tamamladıktan sonra size verdiğim bu sayfaya gelerek etkinliğe kayıt olun butonuna basıyorsunuz. Ve şimdi katıl butonuna basıyoruz. Kayıt başarılı dedi. Bu şekilde etkinliğe katılmış olduk arkadaşlar. Ve 7 iş günü içerisinde ödülümüz hesabımıza gelecek. Daha sonra kazandığınız parayı çekebilirsiniz. İsterseniz bu borsada da tutabilirsiniz, satabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. İşlemler bu kadar. Herkese bol kazançlar.